Türkiye'nin ilk mekanik sporları programı Start'ta Türkiye Otomobil Sporları Spor Komitesi Başkanı Metin Çeker'le sohbetimiz devam ediyor. Atilla Çeker'de olsaydı dört çeker olacaktı. Yıllarca birlikte dört çeker oldunuz ama e, Ali Bacıoğlu ile tam yedi kez Türkiye Rally Şampiyonu oldu Metin Çeker.
Evet.
Gerçekten e, o yıllar içindeki yokluklarda, imkansızlıklarda muhteşemlerdi. Şimdiki gençler şanslı. Oraya geleceğiz ama ilk önce kurallardan gidelim. E, Dünya Rally Şampiyonası'nda bir Grup N e, olarak hazırlanmış Süper bin iki yüz aracını e, Junior V C'ye aldılar. Yani Süper bin altı yüz kategorisinde yarışacak gibi aslında otomobil. Junior V C'de e, kayıt yaptırdı.
Evet. Bu e, iki litre Grup N e, olarak e, katı, evet öyle giriyor.
Geçiyor o otomobil öyle.
Ben o otomobilden mi yoksa Süper iki bin olarak bizim açtığımız gruptan mı bahsediyorum?
Evet, yani biz Türkiye'de herhalde iki bin altıda Süper iki bin yok ama herhalde iki bin yedide bir şey olacak.
iki bin altıda da kurallara koyduk. Eğer e, getiren otomobil olursa yarışacak. Bir sorun yok.
Bir kategori açık böyle.
Evet, açık. Süper iki bin otomobillere geçilmesindeki sebep de bu Dünya Otomobil Federasyonu F I A'nın yıllardır e, motor sporlarını ucuzlatalım politikası vardı. Bir de ona göre fabrikaların araçları geliştirmesi. E, V R C'lerdeki elektronik aksamlar, yani diferansiyellerdeki orta e, diferansiyel, otomobilin bütün süspansiyonuna müdahaleler, bunlar pilotların işlerini kolaylaştırıyordu. Teknolojiyle gitmelerini sağlıyordu.
Ama ücret.
Yıllardır e, eskiden seyrettiğimiz görüntüleri alamama sebepleri. Çünkü bütün otomobiller düz gitsin şeklinde organize ediliyor, planlanıyor.
Sizin gibi Malta dört yüz gibi bir yan yan gelmiyordu hiçbiri.
Doğrudur. Yani spin atan araba bile göremiyoruz.
Doğru.
Süper iki bine geçme sebebi Grup N fabrikasyon olarak standart dört çeker üretiliyor. Fakat Süper iki binde siz iki çeker bir otomobili dört çekere çevirebiliyorsunuz.
Böyle bir şans da var.
O şans işte Fiat'a, e, Renault'a, dört çeker otomobili olmayan Suzuki'ye ki sonradan e, yaptılar bu sene.
Yaptılar.
Bu tip imkanlar doğuruyor ki onlar da bu araçları hazırlayıp Grup N standartlarında fakat süspansiyonu ve sağlamlığı, işte dört çekeri e, olan e, rally otomobilleri üretip iki bin yediden sonra gelecek zaten Süper iki bin otomobiller olacak.
Süper iki bin.
E, onun için bu sınıfa hazırlanmalıyız. Gelecekte bu e, belki V R C'lerin yerini alacak.
Biz V R C'leri ne zaman yasaklamayı tasarlıyoruz?
V R C ile ilgili şu anda F I A da devam ettiriyor. E, biz iki bin altı yok, kaldırıldı.
Ama Avrupa Rally Şampiyonası'nda e, V R C yok.
Etrafımızdaki ülkelerde de ulusal şampiyonalarda Yunanistan'da en son kaldırıldığını duydum.
Evet.
Ama İrlanda, Çek Cumhuriyeti, Orta Avrupa'da çokça miktarda V R C yarışıyor. Biz de seyirci açısından süratli otomobilleri seyirciler daha çok seviyor.
Kesinlikle.
Doğal olarak, ama bir şekilde kendimiz e, tartışarak bunları da iki bin yedi için kuralı bu sene içinden yazacağız. Ne olup ne olmayacağını.
Yazacaksınız. Peki, Ford ve Serdar Bostancı belgeselini izlemeye devam edelim. Ardından Metin Şeker bizi aydınlatmaya devam edecek.